Dönem içerisinde bir sürü kitap yazıldı. Buna Y de denk geldi çoğu zaman. Ferrari'sini satan bilgeden tutun da efendim işte otuz metrekarelik, beş metrekarelik, on metrekarelik bir odada yaşayıp ondan sonra sabah erkenden kalkıp cebindeki son dolarlarla bir yol arayıp birden farklı bir hayata sahip olan kişisel gelişim adı altında yazılmış bir sürü kitap gördünüz. Ne yapmaya çalışıyorlar sence? Yani mesela bu adamların yazdığı, bu kadınların yazdığı her neyse e, kitaplar sizce e, benim sağ tarafta şu anda e, elinde bir balyozla beşi onları e, kalıplarını yerleştirmeye çalışan e, alana inşaat e, işçisinin işine yarıyor mu bu kitap? Yaramıyor. Yani aslında kitap herkese e, gerekli, herkese aynı e, açıdan bir bilgi vermiyormuş. Yani sürekli olarak aslında biraz daha üst seviyelerdeki insanlara hitap ediyor gibi. Üstte ama tam da üstte de değil de gibi. Bir inşaat işçisine, bir berbere, bir bakkala ufuk açmıyormuş bu kitaplar. O halde neden yazılıyor? Yani kişisel gelişim kitabı neden kişisel? Bütünsel neden gelişemiyoruz? Yani amacımızın bütünsel gelişim olması gerekmez mi? Kişisel olarak geliştiğimizi farz edelim. Ben kişisel olarak geliştim, çok güzel ya. Beyoğlu'nda caddede yürüyorum, işte İstiklal'de yere tükürmüyorum ama yanımdaki tükürüyor. Ben kişisel olarak gelişmiştim ama bu öküz gelişmemiş. Oldu mu? Olmadı. Yani bütünsel gelişiyorsanız ancak olacak bir şey bu. Hepimizin gelişiyor olması lazım. Fakat buna müsaade ediyor muyuz? Medya olarak, sinema olarak, <laughs> dizi olarak, sosyal medyadaki paylaşımlar olarak yapıyor muyuz böyle bir şey? Hayır. Nasıl yani? E, bu memlekette seçim günü en çok Survivor izlendi. Yani Turabi gözleri kapalıyken yumurtayı, haşlanmış yumurtayı kazanabilecek mi, kazanamayacak mı? Kafasını yaşayan bir toplum vardı ve devlet yönetimi kiminle devam edecek, kim ne kadar oy aldı, e, devletin öz geleceğiyle ilgili ileride neler olacak planlamalarını ciddiye almadı. Çünkü Turabi daha önemliydi. Atasözleri vardı, kadınlar çıplaktı, erkekler kaslıydı. Zaten kendimizi, yanımızdakini, eşimizi, çocuğumuzu sevmiyorduk. Onlar gibi olmaya çalışıyorduk. O yüzden seçimi de çok ciddiye almadık. Birileri bizi zehirliyor belli ki. Tamam, güzel. Yani sosyal medya aslında bir zehirleme e, alanı. E, aşıyı olma diyenler de o alanda, aşıyı ol diyenler de o alanda. Virüs yapay aslında, bir halt yok bu işte diyenler de orada. E, bunun bir gerçekten bir hastalık olduğunu savunanlar da orada.
Ama buradaki ana temel problem aslında ileride dünyayı yönetecek olan Z'yi nasıl yok ederiz muhabbeti çalışması. Nedir bu Z mevzusu ve Z'den bu kadar neden çekiniyor dünyayı yönetenler? Çünkü Z eğer birazcık uyanır ve kafasını çalıştırırsa bu sistemi tamamıyla ele geçirecek güçte, kudrette. Örnek veriyorum sana. Ee, işte neresi olsun? Bahçeli Evler'de, İstanbul'da işte bir sokağın içinde bir e, asfalt parçalanmış. Eğer Z kuşağı e, hakikaten bütünsel gelişir ve bir arada hareket edebilir güce geç, e, ulaşabilirse bir tweetle e, şeydeki e, Bahçeli Evler'deki o asfalttaki problemi e, dünyanın gündemine Twitter'da e, topik yapacak duruma, <laughs> tamam mı, getirebilir. Güce bakar mısın? Dünya Bahçeli Evler'deki bir sokağın asfaltını konuşuyor. Yani bir tweet ve bir araya gelmiş bir milyon Z kuşağı kitlesi. Benim babam seksenli yıllarda Türkan Şoray hafifçe Kadir abinin yanağından öpeceği zaman kanalı değiştiriyordu. Diyordu ki ayıptır kardeşim. Ama bugün çok daha farklı diziler televizyonda baya baya diş çekimi yapan abiler görebiliyoruz ve babam televizyonun sesini açabiliyor. Değiştirmek yerine aç aç, izleyin biraz daha diyebiliyor. Yani demek oluyor ki bu toplumun ahlakını, benim babamın ahlakını bozmuşsa zaten düşün ki Z'nin durumu nedir? Ne olacak peki? Nasıl çözüm üreteceğiz bununla alakalı? E, ebeveynlere burada çok fazla e, şey düşüyor, görev düşüyor. Yani ebeveyn, anne baba e, çocuğunun e, dünyanın en önemli varlığı olduğunun farkına varması gerekiyor. Ama onları da bir şekilde farklı sosyal medya platformlarıyla e, e, oyalıyoruz ve çocuklarla olan iletişimini kesmiş durumdayız. Şu anda e, video olarak e, en çok seyredilen e, TikTok, Instagram e, storyleri işte e, videolarında bir kapalı kadının nasıl göbek attığı, nasıl kalçasını salladığına dair e, görüntüler izliyoruz. Sonra diyorlar ki ne kadar ayıp yapıyor bu kadın. Ya bugün televizyon programlarına baktığınızda, özellikle sabah kuşaklarına baktığınızda biraz da akşam var böyle akşamüstü haberlerde e, haberlerden önce yayınlanan bir e, şey var, e, alan var, e, televizyon programı. E, bir kadın sunucu oluyor. Ondan sonra işte konuk çağırıyor oraya ve diyor ki ne oldu? O da diyor ki ya ben diyor işte Ahmet'le evliydim. E, o benim e, kız kardeşimi kaçırdı. E, kız kardeşim de onun erkek kardeşiyle de ilişkisi varmış ve birlikte e, İşte bir dönem ilişki içerisindelermiş. Ben de o esnada bu durumdan huylanınca onun amcasının oğluyla bir flörtleştim. Çocuk kimden acaba kısmını çözmeye geldim diyor. Şimdi bunu seyreden toplum diyor ki, yani diyor ki ulan ben tamam evet namaz kılmıyorum. Evet güzel. Yani güzel değil de işte güzel tamam evet. Oruç yani evet. Zekat tamam. Ama bunu yapmıyorum diyor. Bunu yapmıyorum. Demek ki ben bu kadar kötü değilim. Yani kendisinden daha aşağılık şeyler seyretmeye odaklanıyor ve e, aslında e, içindeki o e, kötü e, hissiyatı bu yolla yok etmeye çalışıyor. Diyor ki ben daha e, bu kadar da olmadım yani. E, bu da yani çok kötü durumda. Bu televizyon programları işte sen yemeğini yiyip iki lokmasını çöpe atarken ya bunlar kazanla döktü ya, ben o kadar dökmüyorum, o kadar müsrif değilim ben. Dizi seyrediyorsunuz, o onunla bu bununla, diyorsunuz ki bizim hayatımız böyle değil. Yani televizyon, internet, e, sosyal medya adı neyse bizi bizden aşağıda olan insanları izleterek, bizden aşağıda olduğunu hissettiğimiz insanları izleterek vicdanımızı rahatlattırmaya çalışıyor. Yani düşünsene, çok mantıklı bir şey yapan bir adama alkışlamıyoruz. Ama bir milyoncu Mehmet abi var, adam altına yazmış, diyor ki parti kur, kur oy veririm sana. Parti kursun. Mehmet abi kralsın. Senden daha iyisi yok Mehmet abi diyor. Mehmet abinin acilen hem psikolojik hem e, fiziksel olarak tedavi görmesi lazım. Bu adam gün geçtikçe kilo alıyor e, ve iki gün sonra sıkıntı çekecek, benim gibi gidip ameliyat olmak zorunda kalacak. Mehmet abinin psikolojik bir tedavi alması lazım. Çünkü e, işte arabaya binmekten korkuyor, ölümden korkuyor. İnsanların hepsinin öleceğini duyduğunda verdiği reaksiyon çok garip. Bir milyoncu Mehmet. Abicim bu adam rahatsız şu anda. Bu adama niye böyle bir muamele yapıp da adamın ruh halini daha da e, kötüye götürüyorsun? Çünkü onu kendinden aşağıda görüyorsun ve onu destekliyorsun. Ama e, Aziz Sancar bir şey yapıyor. Diyor ki geçenlerde bir videosunu izlemiştim. Sen de denk gelmişsindir. Arada ittiriyorsun çünkü sosyal medyada. Geliyor ama hızlı da geçmiş olabilirsin. Dinlememiş olabilirsin mesela. Eğer dinlediysen şöyle diyor. Diyor ki ben kırklı yaşlarıma kadar hep on altı saat falan çalışmıştım. Daha yeni yeni böyle on iki saate falan düştü artık. Ne yapalım işte, yoruluyoruz artık. on iki saat yetiyor diyor. on iki saat, sen sekiz saat, altı saat, dört saat çalışınca mızırdamaya başlayan bir yapıya sahip oldun. Neden? Çünkü senin izlediğin videolar, senin izlediğin e, diziler, filmler e, senin yaşadığın hayat gibi değil. Onlar niye böyle yaşıyor da sen böyle yaşayamıyorsun psikolojisi.
Ve bir yerden sonra e, evliysen evinde huzurun yok, evli değilsen e, eş seçiminde problem yaşamaya başlıyorsun, işini sevmiyorsun, oturduğun evi sevmiyorsun, oturduğun koltuğu sevmiyorsun. Bütün hayatın bunlardan ibaret olduğunu düşünüyorsun ve ömrün e, ne kadar hızlı tüketi, e, tükendiğini, zamanın ne kadar hızlı gittiğini e, anlamıyorsun bile diyor. Yani farkında bile değilsin. Şu anda yirmi yaşında olabilirsin. Ya bir beş yaşına git desem gözünü kapattığın an iki saniyede gidiyorsun. Yani aslında yirmi yıllık ömür aslında iki saniyeymiş. E ben kırk yaşındayım. Ben de kırk yaşından beş yaşına gitmeye çalıştığımda iki saniyeyle gidiyorum. Demek ki kırk yılda iki saniyeymiş. Happy topu üç beş saniyelik bir dünyadan bahsediyoruz. Ve burada bir iz bırakamıyorsanız, tarihe bir e, not düşemiyorsanız, sadece e, dünyaya gelip yiyip içip, ara sıra tuvalete gidip, e, saçma sapan videolarda zaman geçirip ve e, finalde ölüp gittiğinizde şayet yaratıcı varsa, ki bence var ama yok olduğunu iddia edenler var, onlara da saygım sonsuz. Ama varsa ve var, e, başınız ağrıyacak. Bunun için mi gittin? O, yani o, ilk verdiğim e, ayet, ilk söylediğim ayet oku, öğren üzerine olan, kendini geliştir, insanlara, insanlığa faydalı ol dediğim e, bir kitap e, sendeydi. Sen onun içerisine elli dolar koymayı, e, işte sucunun kartını koymayı, Kur'an'ın içinden bahsediyorum ya da İncil ya da Tevrat ya da Zebur neyse, ama onu bir duvarda saklamayı tercih ettin. İlgilenmedin bile, e, okumadın bile, içinde ne olduğunu bilmiyordun fakat e, içinde olduğunu düşündüğün şeyleri yorumlayarak, yani mesela Kur'an'da böyle diyor gibi yorumlar yaparak dini de bozmaya çalıştın. Yani at izi it izine karıştı, işler birazcık sıkıntılı sevgili dostum. Bu videoyu birazcık ayıkalım, hafif bir mevzuyu çözelim diye çektim. İzlemeyeceğini biliyorum. Çünkü e, böyle video gördüğünde aman aman uzak dursun, Kerimcan'ın pipisini görmek daha makul benim için diyen bir kafadasın. Üç tane insan izlerse de bu benim için büyük bir avantaj. Üç kişi, üç kişidir hocam. Kendinize iyi bakın. Bye bye.